Ondan olsa katılırdım ve çok eğlenceliydi. O müzik aletinden hep isterdim ben. Çünkü çok eğlendim ben onunla. Hepsi güzeldi ama benim en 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 çok beğendiğim marakas oldu. İşte marakas da güzel, böyle sallıyorsun, ses çıkıyor. Ama bu buğdaylar büyüyünce ne olacak ben merak ettim. Bir de etkinlik çok eğlenceliydi ama toprak, çamurla oynamak pek hoşuma gitmez.
Hmm.
Ama bayağı bir eğlenceliydi. Aracı da çok güzeldi. Bayağı bir iyiydi. Tabii ki de tabii ki de rap animasyonlarını ve kelime bulutu yapmayı sevdim. Bir de dışarı çıkınca böyle doğada resim yapmayı beğendim ben.
Projeyi sevdim. Etkinliği sevdim. Tekrar katılmak istiyorum. Kozalak ağaç dallarıyla ses yapma. Onları sevdim.
Hı hı.
Bütün bütün yerlere gittiğimizde ona onu sevdim.
Projeyi sevdim. Sonra sonra çar çar çerçeveyi yaptığımı sevdim. Sonra Mayakosu sevdim. Sonra çi, çiçek diktiğimizi sevdim. Projeye tek tekrar katılmayı isterdim. Projeyi sevdim. Ben tüm etkinlikleri seviyorum. Tekrar proje yapsam katılmak isterdim. O da çok eğlenceliydi. Daha çok iyiydi. Proje, e, proje yaparken katılırdım.
Projeyi yapmak sevdim ve sevdim gitmek ve partiler çok güzel okuldu. Seviyorum. Yapmak kelebekler ve oyunlar oynamak pro, projeyi yapmak istiyorum.